Душманы келсе үммөткө көкүрөк тоскон Түркия, катчылык келсе үммөткө салымын кошкон Түркия, качкыны кетсе үйүнө эшигин ачкан Түркия, жетим жесир жакырларга мээримин чачкан Түркия. Var mı Manas gibi yüce kahraman, halkına sevdalı Barsbek komutan, atamız Bahadır, yiğit Oğuzhan, özledik seni muhteşem Süleyman.
Негизи менин кыялымда бар нерсе болчу, ушул түрк элдерин чакырууда
Hayalimde vardı tüm Türk milletlerini, halklarını bir birliğe davet eden bir eser koymak hayalimde vardı.
бир чыгарма жазуу. Бул Улуу Түркия чыккандан кийин эле, ошол убакта эле башталган.
Ulu Türkiye şarkısını ortaya koyduktan sonra Altı Devlet Bir Millet şarkısının çalışmaları başlanmıştı.
Улуу Түркия чыккандан кийин дароо эле бул ырдын үстүндө иштер башталган. Бирок ошол жыйынтыгында бир жыл ичинде ошол толук даяр болуп, ошол биздин YouTube каналыбызга же болбосо жалпы түрк элдерине дейли, ошолорго сунуштай алдык да.
Bu çalışmalara başladık ancak bu çalışmaların tam anlamıyla sonuç bulup sonuca kavuşması bir sene sürdü. Bir sene sonra ancak milletin takdirini sunabildik. Normalde Kırgızistan'da bir Kırgızca şarkı üzerinde 2 ay çalışarak eser ortaya koyabiliyoruz.
Мен оюмда ойлогом, бул Улуу Түркиядан кийин эле бир 2 ай ичинде чыгарып кое турган иш деп ойлогом. Баягы биз эми Кыргызстанда кыргызча чыгарма жасап жүргөндө эми көп деле болбойт да убакыт.
Ben de aynı şekilde Altı Devlet Bir Millet şarkısını bu zaman zarfında, yani 2 ay içerisinde ortaya koyabileceğimi düşünüyordum.
Бирок бул эл аралык деңгээлдеги ыр болгондон кийин мунун үстүндө иштеш мындай чындыгында оор болду.
Ancak bu böyle olmadı. Çünkü bu süreç içerisinde tarihçilerle çalışmak zorunda kaldık.
Себеби дегенде тарыхчылар менен иштешесиң.
Buhari bizimdir, Kaşgari bizim, İbn Sina bizim, Haresmi bizim, Karasay Navruzbay, Osman Batur bizim, alimler, yiğitler, Osman Şah bizim.
Bahsettiğim gibi tarihçilerle de çalışmak zorunda kaldık.
Ошол баягы тарыхчылар менен кеңешке туура келет экен. Ошол эле учурда бул ырды которууда дагы, мисалы үчүн, түрк акындары менен иштешке туура келет экен.
Ve ayrıyeten de bu şiirin, bu şarkının sözlerinin tercüme edilmesi konusuna gelince Türk şairleriyle çalışarak tercümenin tam anlamıyla, tam manasıyla yapılması konusunda da zaman harcandı.
Анан түрк акындарды дагы ошол сенин оюңдагы нерсени бериш үчүн туура түшүндүрүү дагы чоң жумуш экен да. Кыскасы, мындай бир которуу маселеси жана тарыхчылар менен кеңеш алуу маселеси.
Bir de bu tarihi içerdikten sonra, içeren şarkı olduğu için tarihe daha derinden bakarak ve diğer tarihi insanlarla da tanışmak zorunda kaldık.
Анан баягы өзүбүздүн Кыргызстандын тарыхын биз жакшыраак билебиз, бирок дагы баардык түрк элдеринин тарыхын билүү бир аз кыйыныраак болгондугу үчүн клип тартканда дагы оорлуктар болду, кыйынчылык болду.
Ondan dolayı bu şarkının ortaya çıkma süreci bir seneyi aldı.
Ошон үчүн мен ойлойм, ушул бир жыл ичинде ушул чыгарма даяр болду.
Altı devlet bir millet, altı devlet bir millet, altı devlet bir millet, Altı devlet bir millet.
Негизи жалпы түрк элдерин биз азыр ар кандай, ар кайсы улут катары көрөбүз, бирок негизинде булар чынында эле бир эл да.
Diğer Türk halklarını da biz ayrı ayrı bir millet olarak görmekteyiz. Ancak bu doğru değil. Aslında bu bir millettir.
Мен ошол ырда кайырмасында эле ушул ырдын максаты айтылып турат. Konuşsam seninle dilimiz birdir, hamurumuz mayamız elimiz birdir, toprağımız yurdumuz ilimiz birdir, tek yürek ol diyen dinimiz birdir.
Konuşsam seninle dilimiz birdir, hamurumuz mayamız elimiz birdir, toprağımız yurdumuz ilimiz birdir, tek yürek ol diyen dinimiz birdir. Ey!
А бирок бул жерде биз түрк элдери ошол эле диний жактан да бирге алабыз, маданият жагынан дагы, тарыхый жактан дагы.
Ve öyle ki biz eğer kendimiz kültürel, tarihi ve özellikle dil açısından baktığımızda o birlikteliği görüyoruz.
Биз керек болсо котормочусуз дагы сүйлөшө алабыз да.
Ve gerekirse biz yavaş yavaş konuştuğumuzda tercümansız da konuşabiliriz, anlaşabiliriz.
Биз жакшылап бири бирибизди түшүнүшүп же жай сүйлөшө турган болсок, биз котормочусуз деле сүйлөшө алабыз. Эми ошол бүгүнкү күндө түрк элдери мамлекет ар кайсы өз баягы эгемен мамлекет болуп турат, бирок ошондуктан жалпы бир ынтымак союзу эми бүгүнкү күндө түзүлдү, бирок ошол жалпы ынтымакты дагы көрсөтсө экен деген ойду айткым келди.
Benim de işte burada vurgulamak istediğim nokta, evet, biz egemen devletler olarak şu anda Türkiye Cumhuriyetler olarak egemen ayrı ayrı devletler olarak varlığımızı sürdürmekteyiz. Ancak biz egemen devletler olarak biz beraber ve birlikte olmamız gerektiğini vurgulamak istedim.
Анткени биз кыргызда жакшы сөз бар, бөлүнгөндү бөрү жейт.
Kırgız'da birliktelikten ayrılanı kurt yer diye bir söz var. Ondan dolayı ben Türkiye Cumhuriyetlerin, bu Türk devletlerin birliktelikten ayrılmadan birlikte daha iyi, daha güzel işleri yapabileceklerini vurguluyorum ve inanıyorum.
Мен айтайын дегеним, ошол бөлүнбөй, мындан ары биримдикте көп иштеген түрк мамлекети курулат деген ошол.
Fuzuli sesim, Musa Celil sözüm, ben ahali gibi kahraman özüm. Arslan Kubrat Kaplan, küçümdür yüzüm. Şairler, şiirler, tarihler bizim. Konuşsam seninle dilimiz birdir, hamurumuz mayamız, elimiz birdir, toprağımız yurdumuz.
Бул эми түрк элдеринин тарыхы, маданияты бир деген чындап эле мен биринчи Стамбулга келгенде
Bu Türk halklarının kültürel, tarihi kültürel bağları bir diye bir söz vardı. Evet, ben de bunu İstanbul'a ilk defa geldiğimde gördüm.
чындап эле маданият жагынан ага чейин көп эле өлкөлөргө чыктым, бирок бул жактан мен өзүмдүн үйүмдө жүргөндөй болдум.
Yurt dışına da çok çıktım. Ancak İstanbul'a geldiğimde, Türkiye'ye geldiğimde kendi evimde gibi hissettim kendimi.
Анан мен өзүм анализ кылган болсом, бул эл менен кыргыз элин мен салыштырып атам да, эми өлкөлөр менен салыштырганда маданияттары окшош экен.
Hiç yabancılık çekmedim. Ve kendi Bişkek'te ki gibi bir his vardı.
Ошондуктан мен кыйналган жокмун да, мен өзүмдүн Бишкегимде жүргөндөй эле элестеттим.
Hiçbir şekilde yabancılık hissetmedim burada. Bizim kültürel, tarihi bağlarımız var.
Биздин тарыхыбыз дагы бириккен, маданиятыбыз дагы бириккен, ошол эле учурда динибиз дагы бир, тилибиз дагы бириккен.
Ve ayrıyeten de dinimiz ve dilimiz. Her alanda biz birlikteliği oluşturuyoruz, birliği oluşturuyoruz.
Биз бир элбиз деген нерсени айткым келет да.
Demek ki biz bir milletiz.
Tüm Türk milletleri beraber olalım, bir olalım, beraber başarıları sağlayalım.
Konuşsam seninle dilimiz biridir. Hamurumuz mayamız, elimiz biridir. Toprağımız yurdumuz, ilimiz biridir. Tek yürek ol diyen dinimiz biridir. Ey!